Selamünaleyküm. Değerli kardeşlerim, şeytan boş durmuyor. Şeytanın zaten işi gücü insanların arasını açmak, anne ile baba arasını, evlatlarla anne baba arasını, kardeşler arasını açmak. Yani toplumda iyi giden her şeyin arasını açmak, iyi giden her şeyi bozmak, şeytanın işi gücü bu kardeşlerim. Hem manzarayı gösterelim hem de tefekkür mahiyetinde konuşmamıza devam edelim. Şimdi lanetli şeytan Allah'a karşı savaş açtığı gibi zaten Adem'e karşı da ne yapıyor? Hırsından dolayı, hasedinden dolayı şeytan mücadelesine başladı. Onun zürriyeti olan iblisin, şeytanın zürriyeti de Adem'in çocuklarına savaş açtı. Biz de ne yapacağız? Onun inadına, onun rağmına, şeytana karşı savaş açarsak, Rabbimizin rahmet ve merhamet şefkatine, lütfuna, ihsanına sığınırsak, merhametine sığınırsak, Allah'ın Rabbim bizi muvaffak eder ve edecektir inşallah. Ama şeytanın hırs yaptığı gibi biz de hırs yaparsak, nasıl hırs yaparsak? Ya kardeşim, bir bakıyorsunuz, yani en yakınlar ya, akrabalardan en yakınlar, en yakınlar bahane arıyorlar, yani kusur arıyorlar, bahane arıyorlar ki arada muhalefet yapılsın, düşmanlık olsun, sıla-i rahim kesilsin. Ondan sonra bahane ararsanız, değerli kardeşlerim, bahane ararsanız bahane çok. Bahane çok. Bahane ararsanız bahane çok. Ama biz bahane aramayacağız. Dostluğa bahane arayacağız. Muhabbete bahane arayacağız. Biz muhabbet fedaileriz diyor Bediüzzaman Hazretleri. Husumete vaktimiz yoktur diyor. Biz muhabbet fedaileriyiz. Husumete vaktimiz yoktur. Öyleyse değerli kardeşlerim, affetmek ya. Affetmek. Nefsini affetme ama kardeşini affet, anneni affet, akrabanı affet, dostlarını affet. Sana kim hata yaptıysa onları affet. Affedersen affedilirsin. Affedersen affedilirsin. Ama affetmeyi unuttuk. Değerli kardeşlerim, affetmeyi unuttuk. Hatalar nerede olduğunu görebilelim diye şöyle söylüyorum tekrar tekrar. Affetmeyi unuttuk. Ya affet bir önce. Herkesi affet. Yıllar önce, aylar önce geçmiş olan, yaşanmış hikayeleri, yaşanmış olayları, yaşanmış sıkıntıları, problemleri biriktirirken biriktirirken ne oldu? Affetmeyi unuttuk. Şeytan bize önce affetmeyi unuttu. Ondan sonra başladı düşmanlık ekmeye.
Affetmeyi unuttuğumuz için ne yapıyoruz? En yakınlarımızla cedelleşiyoruz. En yakınlarımızla mücadeleye girişiyoruz. En yakınlarımıza sıla-i rahimi, yani konuşmayı kesmişiz, muhabbet etmeyi kesmişiz. Yani bir çay içmeye beraber oturmayı kesmişiz. Ne oluyor ondan sonra? O ona dargın, o ona dargın, o ona küskün, o ona küskün. Değerli kardeşlerim, dünya cennet. Bu dünya cennet gibi bir dünya. Elhamdülillah. Cenab-ı Allah cennete çağırıyor. Şeytan da cehenneme çağırıyor. İki tane davetçi var. Rahmeti ilahiye cennete çağırıyor. Lanetli şeytan cehenneme çağırıyor. Size iki tane davet var. Hangisine gitmek istersiniz? Davetin hangisine kulak vermek istersiniz? Öyleyse o şöyle söylemiş, bu söylemiş, o demiş, bu şunu bunu demiş, o şu bunu demiş şeklinde bunlara artık geçmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Şu güzel hayatı, şu güzel dünyayı cennete çevirecek olan nedir değerli kardeşlerim? Muhabbet, sevmek. Allah için sevmek daha doğrusu. Yani sevmek derken Allah için sevmek. Allah için seven, Allah için sevilir. Bir cümle daha vardı. Ben daha önce çok şey yapmıştım, paylaşmıştım bu sosyal paylaşımda. Aldatan diyor, aldanandır. Küsen, küsülendir. İrtibatı kesen, irtibatı kesilendir. Sevmeyi unutan, sevilmeyen insandır. Sevilmek istemiyorsan o zaman sevgiyi çıkarmışsın. Yani çıkarsın. Adam sevgiyi çıkardıysa zaten o adam sevilmez. Niye? Arı bile, arı ne yapıyor? Bal yapacak ama çiçek tozlarına konuyor. Bal malzemelerini topluyor. Bak tatlı bir şey güzel şeylerle olur. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatın lezzeti alır meselesinden. Yani şu küskünlükleri, şu dargınlıkları atmanın en tatlı yolu önce değerli kardeşlerim affet. Ya Rabbi, içimdeki kini, içimdeki düşmanlığı, bunları bana sen kaldırabilirsin ya Rabbi, kaldır. Ne yapman lazım? Değerli kardeşim, kime küssen, kime darılmışsan, kime efendim mesela düşmanlığın varsa o kimse için Allah'tan mağfiret dile, Allah'tan bağışlanma dile, onun kurtuluşu için dua et. Rabbimden dua et. Bak o zaman kalbindeki o kin ne yapacak? Söküp atacaktır. Ama sen düşmanlarına iyilikle muamele et ki bak nasıl seninle dostluk olacak. Düşmanlarına iyilikle muamele etmek lazım. Küstüğün kişilere iyilikle mukabele etmek lazım. Darıldığın kimselerle arayı bulmak istiyorsan onlara iyilikle mukabele etmek lazım. Yani bir yerden başlayabilirsin. Başlarsın, bu kolay.
Ne şeytan der ki çok zor der ama Allah'ın rahmetinde bunlar kolaydır değerli kardeşlerim. O yüzden eğer bu konuşmalarımız, tefekkürü manada konuşmalarımız bir kişinin hidayetine, bir kişinin barışmasına sebep olacaksa inşallah Rabbim biz de vesilelik noktasında, razı olduğu ameller noktasında bir iş yapmış oluruz. Onun şeyimiz, mükafatımız o, sevincimiz o. O yüzden sizler de hani derler ya, takkemizi önünüze alıp düşünmemiz de gerekiyor. İnşallah o düşünce sizi iyiliğe, güzelliğe, hatamızı, kusurumuzu anlayıp hayatımızdaki çirkinlikleri atmanın, dışarı uzaklaştırmanın yollarını aramamıza vesile olur inşallah değerli kardeşlerim.